Merhaba, ben Çiğdem Tunay. Ee, kendimi tanımak için yola çıktım. Sonra kendi varlığımın farkında olmadığını anladım. Şebnem Hocam sağ olsun silkeleye silkeleye anlattı. Sonra kendimle yüzleştim, kendimle tanıştım, kendimi kabul ettim. Sonrasında evreni kabul ettim. Sonrasında düşünce sistemimi değiştirmeye başladım. Sonra birlik bilincini öğrendim. Yalnızlık duygum kalmadı. Hayattan beklentilerim değişti. Ben değiştim, çevrem değişti. Hayatımda ilk kez bir okuldan mezun olmak istemiyorum. Ee, bu okul hep devam etsin, hep daha ileriye gitsin. Ve hep Şebnem Hocam'la olsun. Biz böyle çok güzeliz. Siz de gelin, bize katılın.
Şebnem Tacigut Akademi. Ben Sema Koç. Hayatımın bir dönüm noktası, yeniden doğdum dediğim, kendimi unutup işte doğduğum an dedirten kişi Şebnem Hanım. Şebnem Hocam, yeniden doğmayı, yeniden yaşamayı, hayatın amacını, anlamını tarifi olmayacak bir şekilde bize öğretip, bizi biz yapıp, bizi nerede, nasıl kendimizi bulacağımızı öğreten Şebnem Hocam, Allah bu dünyada da, ahirette de her nerede olursa olsun yolunuzu ışık eylesin. Çok çok teşekkür ederim hocam.
Can Karamaça. Level üç mezunuyum. Dünden bugüne nasıl geldim hiç bilmiyorum. Bu ana nasıl geldim hiç bilmiyorum. Ezelden ebede bir yolculuğa çıktım. Farkında olmadan bir yolculuğa çıktım. Ve sonsuzluk boyutunda bana öyle büyük bir lütufta bulunan bir hocayla karşılaştım ki varlığına bin şükran. İyi ki varsın, seni çok seviyorum. Tercihinizi yapın, Tacigut Akademi'ye gelin.
Kuantum Drama Uygulayıcılık Level üç mezunuyum. Bu e, benim için gurur verici gerçekten. E, kendimle gurur duyuyorum ve takdir ediyorum. E, bu yaşadığım süreç anlatılmaz, yaşanır. E, Yüce Allah'ımızın e, yaratmış olduğu kusursuz sistemde ne kadar kusursuz olduğunu öğrenmek istiyorsan elini uzat, elini uzat. Bak kim tutacak? Şebnem Tacigut. Burada seni bekliyor muhteşem ekibiyle. Burada ol, kendin için ol ve dünya için ol.
Yolumda ilerlerken rehberim Şebnem Hocama çok teşekkür ediyorum. Ruh aileme çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben de kendimi bulduğum için, yeniden doğduğum için çok mutluyum. Şebnem Hocama çok teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarıma hepsine teker teker destekleri için teşekkür ediyorum. Herkesin bu eğitimi almasına tavsiye ediyorum. Teşekkürler.
Ben Cem Taşçı, Level üç öğrencisiyim. Bugün mezun olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü altı ay öncesinden e, Şebnem hocamı bulup onunla altı ayda üç defa dolmam ve ve müthiş bir e, yenilik kendimde her bedensel, zihinsel ve duygusal olarak yeni bir kişi olarak olduğum için önce hocama, Allah'ıma ve kendime ve siz arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kendime kurduğum engelleri fark edip hepsini birer birer sevgili hocamın sayesinde yıkıp geçtiğim için ve bunu bana fark ettirdiği için önce kendime çok teşekkür ediyorum. Sonra hocama ve siz değerli dostlarıma, ruh arkadaşlarıma ve kardeşlerime çok derinden tüm kalbimle hepinize çok teşekkür ederim.
Yani hala inanmıyorum ama ben bugün Level üç mezunuyum. Şebnem Hoca ile tanışmak, buradaki ruh ailemle, ruh dostlarımla tanışmak benim için muhteşem bir duygu. İyi ki buradayım ve iyi ki mezun oldum.
Kendimize geri verdiği için, kendimiz kendimiz olduğumuz için kendime de, hocama da çok teşekkür ediyorum. İyi ki var. Hepiniz iyi ki varsınız. Arkadaşlarım, ruhsal ailem. Teşekkür ediyorum.
Sonunda diplomamı aldım. Gördünüz. Sevgili Şebnem hocama, ekip arkadaşlarıma, ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Ben beni aramaya gelmiştim. Ben Rabbimi aramaya gelmiştim. Hocamın sayesinde kendimi buldum. Kişiliğimi buldum. Şimdi ne yapmak istediğimi biliyorum. Hocamın sayesinde yolumu buldum. Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.
Soy on ayın sonunda evet kuantum mezunu oldum. Evet, şimdi duygulandım ben de. Buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Şebnem hocama, diğer hocalarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Beni ruhsal bilince getirdikleri için, özümü görmemi sağladıkları için, beni bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani insan ne, yaşam ne, sistem ne, kendimiz oynadığımız oyunlar ne, burada öğrenince o kadar çok şey var ki birkaç kelimeyle anlatamam. Ama lütfen bu eğitimi alın. Gerçekten kendinizi yeniden doğurun. Hayatınıza en güzel şekilde devam edin. Hem kendinize hem sevdiklerinize. Faydanız olsun. Ve iyi ki bu dünyaya gelmişim. İyi.
Evet, bugün Kuantum Drama Uygulayıcılık Level üç mezunları verdik. <laughs> Geçen e, sınıfta olduğu gibi yine on üç artı bir yaptık. Geçen e, mezunlarımız da yine on üç artı birdi. Bugün de öyle oldu, on üç artı bir. Vardır bunun da bir hikmeti. Biz kuantumda sistemi öğretiyoruz. Biz kuantumda aslında hiçbir şey öğretmiyoruz. Sadece rehberlik, yoldaşlık yapıyoruz. Onların bildiklerini hatırlatıyoruz. Yeniden doğmuyorlar, aslında zaten doğmuşlar, sadece fark ediyorlar. E, kuantum drama uygulayıcılık mezunlarını vermekten gurur duyuyorum. Bundan sonra hayata teslim ediyorum. Yollarında ışıklı, yollarında mutlu olsunlar. Ben bunu seçiyorum. Umarım onlar da seçmiştir.
Hocam. Teşekkür ederim.
Hepinizi kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şebnem Hoca, Şebnem Hoca.
Hocam dakika bir gol. Ayartıyorlar hocam.
Zaten yani bu.